Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Nur Brawl var. Bugün karakterlerin bütün kostümlerini göstereceğim. Ama Crow'unkinde biraz sorun yaşayacağız. Arkadaşlar şaka yaptım. Bu arada bunu çok uzun zaman sonra yapacağız. En çok Mortis'in kostümü var arkadaşlar. Arkadaşlar bak tekrardan söylüyorum, bunu uzun zaman sonra yükleyeceğim bu videoyu. Çünkü bugün yüklemeyeyim de iyi olsun. Bu eski videom. Öyle arkadaşlar. Çok kostümleri var bunların. En çok kostümü bu Mortis'inki var. Bak bu kostüme bayağı iyi. Çok da geç değil yani bu video. Kardan adam tik geldi. Oynama. Kardan adam tik geldi.
Tamam. Arkadaşlar, video çok dakika olabilir. Baksana. Bir de arkadaşlar. Bir de Edgar'ın kostümü ve Byron'unki yok. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım, belki çıkar bir şey. Bir şey çıkmadı. Bir şu var. Bunu saymayı da unuttuk. Evet arkadaşlar. Çok komik olurdu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.